Selamünaleyküm arkadaşlarım, dostlarım. Bu hafta Pejo daha video satacağız Allah izin verirse. Yalova'dan Emre Güney kardeşimizin e, bunu daha önce bir bizim Konya'mızda bir ustanın birine göndermiş. Dereceli krank yaptıralım. elli milim e, parmak İtalyan sindi takalım. Motor güçlensin, kuvvetlensin, biraz sürat yapsın, kişi kuvvetlensin falan diyerekten bayağı epey masraf etmiş. E, sonuçta çok kötü şeyler olmuş. Onların hepsini açıklayacağım Allah izin verirse. Ee, biz de tekrar bak olmayınca bize göndermiş. Çalıştık, hallettik. Ee, güzel oldu, fena değil. Ee, peki biz motora neler yaptık? Daha önce neymiş, sonra da ne olmuş? Bakalım, inceleyelim, görelim bir. Ee, abicim hiçbir şeyin orijinalini bozmayın. Olanları olur ama e, işten anlamayan insanları lütfen geçmişini araştırın. Paranız boşa gitmesin. Şu adam önceki giden ustaya çok kötü masraf etmiş. Bunu bana söyledi, ben söylemiyorum, ismini söylemiyorum. Ee, birisini söylemem zaten. Paranız boşa gitmesin. Paranız zayi olmasın. Amacımız zaten bu YouTube sayfasında e, bütün insanları elimizden geldiği kadar e, bilgilendirmek. Kimsenin parası zayi olmasın, üttürmemek kendini. Bunları yapmaya çalışıyoruz. Bazı konularda yardım etmeye çalışıyoruz. E, iyi anlayan iyi anlar, kötü anlayan kötü anlar. Bizde mahsur yok. E, demek istediğim şu. Abi bir insanın gel, gelmişi geçmişi neyse her şeyi az çok belli eder. Bir geçmişi yoksa o, bu insanlardan korkun abi. Bu insanlar sizi üzer. Üzmekle de kalmaz, paranız da boşa gider. Bunda olduğu gibi e, ne yapmış ne olmamış açıklarız şimdi bir bakalım bir. elli milim parmakit. Üst kapaklı kendi orijinali. Bunun egzozu yoktu. Ben bunu çalıştırmak amaçlı bunu ben taktım. Çıkaracağız bunu zaten. yüz üç debriyajı, elektronik ateşleme, polone klape diyafram. Güzel, fena değil. sıfır on dokuzu var. Elinden geldiği kadar çocuk hani az daha kuvvetlensin, biraz da zevkim olsun diyerekten bir şeyler yapmaya çalışmış. Olmuş mu? Bakın göreceğiz şimdi. Bakın abicim. elli milim parmakit pistonu. Daha yeni sıfır. Mış. Bu piston böyle kapkara kararmış. Ara pernosu bile simsiyah yapmış. Şu üst pernoyu bile simsiyah yapmış abicim. Ne için? Neden? Ne, e, ne, neden yaptığına gelince bakın abicim. Dereceli krank. Bir nevi stroklu krank. Bakın ne hale gelmiş. Özel krank yaparız. Bilmem ne yaparız. Şunu yaparız. Bunu yaparız. Yapılan iş burada. Şuralarını doldurmuş. Aklı sıra şuralara da hani şu gördüğünüz şu beyaz şeyler var ya, bunlara balans almak için bir şeyler yapmaya çalışmış. Bu krankı kendisi yapmış. Emo'da değil. Başka bir Çin malı dahi değil. Bir krank, e, krank kolu almış. Ondan sonra bunu ben yaparım diyerekten bir şekilde. Peki bunun e, dereceli krank nedir abicim? Normalde orijinal krank kolunun alt pernosu, yani Şu pernosu şudur. Orijinali budur. Strong ne demek? Dereceli ne demek? Şöyledir. Bunun santimleri, milimleri var. Santim diyorum, milim, milimleri var. bir milim, bir buçuk milim, iki milim böyle böyle değişebilir. Bunu tam düzgün takma ihtimali yok. Bu aslında ben dereceli krank, strong krank iyi olmaz demiyorum. Olur ama böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Asla olmaz. Daha farklı yöntemleri var. Böyle krank yapmana da gerek yok. Kendi krankına benim bildiğim sistem var. O yapıldığı sürece bu on numara olur. Hiçbir zaman içinde kolay kolay yani motor çok aşırı güçlenir de. Yani ben bunu sakın yanlış anlamayın. En iyisini ben bilirim demiyorum. Şuradan kırar abicim Peugeot. Yani yapılan sistemden sonra bunu kırar. Ki buna gerek kalmadan buraya kırmış. Bakın şimdi ben bir şey göstereyim size. Bir saniye izninizle. Niye kamera bıraktım göstereceğim size arkadaşlarım. Bakın. Burayı şeyle kaynatmış. Ne dediler ona, adı aklıma gelmedi. Lazerle kaynatmış. Güzel, iyi. Buraya bildiğimiz kara kaynak veya gazaltı kaynağına kaynatmış. Bu şekilde olmuş. Ne yapmış? Dereceli krank yapmış. Ne yapmış? Bunun buralarını almış. Aklı biraz daha hafifletmeye çalışmış. Akla sıra ustalık yapmış. Olmuş mu? Olmayan krank kastığı için bak burada komple simsiyah yakmış. Her tarafı yanık. Bu böyle olmaz. Bakın sonradan yapıldığı nasıl belli bakın. Hiçbir krankta böyle bir çıkıntı olmaz. Burada punta deliği olur. Düz dönsün diye bakın. Abi kranka kaynak değmez abi. Çekiç de değmez, kaynak da değmez abi. İşte bunlar böyle biz yapıyoruz, ediyoruz. Bu iş bizden sonra ana çıktı lan. Biz bu işi biz yaparız, ederiz falan olan diyerekten bir şekilde milleti kandırıyorlar. Bu Emre Güney kardeşimiz de buna inanmış. <laughs> Vermiş üç beş kuruşunu. Bayağı bir iyi bir rakam vermiş. İşte sonuç burada ortada görüyorsunuz. Ondan da ziyade hiçbir krank yan billasına şu çerçeveler takılmaz abicim. Şöyle boş takılır. İki tane blok ara contası koymuş. Bak bu duruyor. Bu duruyor. Bu duruyor. Güya bunlar yeni takmış. Onlardan sonra piston bu hale gelmiş. Yazık şu pistona ya. Vallahi inan ki yazık ya şu pistona. Orijinal pernosu budur. Dereceli krank budur abicim. Bunu böyle olur da olmaz. Kim en iyi ben yaparım dese bile de böyle olmaz abi. Çok farklı daha bir yöntemi var. Ha, deneyeceğiz Allah izin verirse biz bunları deneyeceğiz. Yapacağız ama daha sonra. Bunlar çok zaman isteyen bir şeyler.
Neyse, olmuş geçmiş artık. Bu buna da ders olur. Daha sonra kendisi açıklarsa Facebook sayfalarında buna gidin veya buna gitmeyin falan diyerekten ders edemezse ben bilemem. Anladığıma göre şu iki gram billasını gönder. Kranı gönder, geri paranı verelim falan diyerekten bir şeyler yapmışlar. Anlaşma olmuş. Bilmiyorum artık ne yapacaklarsa. Bizim sorunumuz değil o. Hiçbir zaman için şu kranın e, kartellerin arasına e, çift conta atılmaz. Ara açılmaz abicim. Ne kadar kapa, ara kapak kalırsa, e, kartelin arası kapalı kalırsa bu motor daha güzel gaz yer. Çekiş o kadar güzel olur. Neyse, elimizden geldiği kadar bazı şeyler yaptık, ettik. Çok acayip şekilde yan memesi dahi ayarsızdı, alt memesi ayarsızdı. Bunun burada acayip su geçler, bilinen keçileri kapatmış. Yani çocuk da kendine bildiği kadar bir şey yapmaya çalışmış ama e, yapamamış. Bizi YouTube'da görmüş, tercih etti, geldi. Çalıştık, güzel oldu, fena değil makina. Bir de biz çalıştıralım bakalım nasıl olmuş, sesini duyun bir. Dediğim gibi bu egzoz bunun değil. O yüzden e, bakacağız. Bunu söküp öyle göndereceğiz. Kendisine hayırlı olsun, güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Motoru bile bile ben sıkı topladım. Keçenin yaylarını, kıran keçenin yaylarını biraz daha sıktım. Uzun ömürlü olsun diye. Yalova'dan ta Konya merkeze kadar gelmiş. İkide ikide bozmasın. Altı ay bir sene sonra hava almasın diyerekten malum şey var. E, basıncı vakumu çok kuvvetli piston var. elli milim piston var. Birden bozmasın keçeleri diyerekten biz gerekenleri yaptık. Keçenin o içindeki yaylarını sıkıştırdık biraz daha. Ondan sebep biraz motorda sıkılık var. Ondan dolayı ve tan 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 saymaz. Bu motor iyi güzel e, bol yağlı benzinle bir ay rodaj yaparsa e, çok güzel makine olur. Ama yapmaz, sabretmezse kendi bir de bundan ben hepsini kendisine tek tek e, izah ettim, açıkladım. Sabredeceksin biraz. Uzun süreli rodaj ister. İyi bir e, bol yağlı benzinle. Bunları yaparsan, sabırlı olursan bu motor seni güldürür. Ama yok. Biri beni geçti, ben ona basayım gideyim, bilmem ne yapayım falan filan. Yap abi, istediğin kadar yap. Bir daha piston atarsın. Belki de sinir olur o zaman. Şu sinirlerine bakarsan herhalde dört bin beş bin arasında veya altı bin arasında vardır, bilmiyorum. Olmasın. Bizim amacımız insanlara iyi niyetimizi hani göstermeye çalışıyoruz. altı ayda bir, bir senede masraf yapmasın. Amacımız bu. Dileyen dilediğini yapar. Biz de bunu böyle yaptık. Hadi makineye ses verelim. Bir de siz dinleyin bakalım olmuş mu, beğenecek misiniz? Kamerayı durdurayım ondan sonra. Benzinimizi döktük. Motor çalışacak vaziyette. Bu motorun biliyorsunuz dekompresörü yoktur. Kendi kapağı olduğu için. Öbür kapakla da olabilir yani. Sorun değil onlar. O olmadığı için mecburen işte burada yapacağız. Hadi makine bismillah diyelim bakalım nasıl olmuş.
Hadi bir daha. Biraz garanti yükseltelim. Abi şu bez şuradaydı. Öyle bir işte büyük piston ya. Tork var ki puf diye anında attırdı bunu buradan. Biraz da biz Ceyran tarafına biraz avans verdik. Güzel olsun, daha iyi olsun. Çıkışı kuvvetli olur. Dedim ya, iyi bir rodaj. Yollar senin. İyi tane özen gösterilen her iş öyle yüz güldürür ya. Allah isteyen herkesin gönlüne göre versin. Bir de benzin biraz fazla yağlı ya. Bucu dayanamıyor, ondan dolayı istop ediyor. Şimdi demiştim ya öbür şu videomda anlatırken başta demiştim ya, krank keçede biraz daha sıktım diye, onun sıkmasının payı var. Bu on on beş gün sonra bunlar keçede normale biner. O zaman daha rahat tan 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 zerit gibi saymaya başlar. Ee, şu anda larante tam düşmedi ondan. Biraz yükseltince çalışıyor. Bunlardan mahsur olmaz. Bunu iyili olur, kötülü olmaz. Şimdilik böyle bir hafta gün böyle, ondan sonra rahatlar. Zaten ayarı iyi olmasa motorun böyle çevirmeyle çalışmaz. Karbüratör de güzel ayarlı, elektrik de güzel ayarlı. Kaçıran göçüren hiçbir şekilde yok. Daha önce bunun Peugeot'un nasıl kapandığını, nasıl yapıldı, onun videosunu atmıştım zaten. Evelallah adımıza yakışan yapmaya çalışıyoruz. Aldığımız pa- parayı hak etmeye çalışıyoruz. Kimsenin tekerine taş, taş, taş değmesini istiyoruz. Amacımız bu.
Makine güzel. Bizim hoşumuza gitti. Diye basalım mı, çalışsın mı? Kardeşimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. İnşallah dediklerimize uyarsa motor buna epey bir motorluk vazifesi yapar. Ee, şeyini, e, motor merakını da gidermiş olur. Ee, beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgiler, saygılar Mevlana diyarından. Herkese güle günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Eyvallah.